Aileler baskı altında. Aman basına konuşmayın. Zaten yasak getirildi, konuşmayın. Işid takip ediyor. Olumsuz şeyler olabilir. Aileler konuşmuyor. Aileler haber almıyor. Ne olacak bunun sonu? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu sorun ele alınmalı. Bu Türkiye'nin en önemli gündem ve önceliği. Bundan kaçamayız. Bu hepimizin sorunu. Çözüm olacaksa da hep beraber çözeceğiz. Ama tabii başta hükümetin bu konu gündeminde olması gerekiyor. Ama bugün baktığınız zaman hükümetin bu konu gündeminde değil. Şimdi Dışişleri Bakanı tabii böyle olduğu zaman Başbakan da zaten Dışişleri bizim bütün dış politikamız Allah'a emanet. Kılavuzu karga olanın maalesef başı beladan da pislikten de kurtulmaz. İşte kılavuzu Davutoğlu, Başbakanın da durumu ortada. Ama Başbakanın da bu konu gündeminde değil. Ben bunu anlamış değilim. Yani bir ülkenin başbakanı 49 vatandaşı rehin alınıyor ve başbakan efendim Cumhurbaşkanlığı sevdasında o çalışmalarını sürdürüyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde olamaz. Bunu kabul edemeyiz. İstediği kadar yasak getirsin. Biz yasak masak tanımıyoruz. Biz o yasakları yok sayıyoruz. Bu Türkiye'nin en önemli gündem ve önceliği olmak zorunda. Bundan hiç kimse kaçamaz. Bakın Başbakanın gündemine. Ben Başbakanlık Basın Merkezi kendi kaynaklarını inceledim. 37 gün bu başbakan neyle uğraşmış baktım. Biraz evvel söyledim. Dışişleri Bakanı Sırbistan'da, efendim Amerika Birleşik Devletleri'nde. Başbakan nerede? Başbakan Trabzon'da. Artvin'de. Ne yapıyor orada? Baba ocağını ziyaret ediyor. Efendim moral topluyor. Güç kazanıyor. İstanbul, Ankara, Rize, Viyana, Samsun, Erzurum, Denizli, Tokat, yok. Yurt dışı gezileri yapıyor. Oradan efendim ne yapıyor başbakan? Mitingler yapıyor. İftarlara gidiyor. Yani iftar ayı, Ramazan ayını iftira ayı oldu. Herkese iftira atıyor. Herkese laf atıyor. Peki nerede Musul? Nerede 49 vatandaş? Gündemde yok. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir ülke olabilir mi? Böyle bir devlet olabilir mi? Böyle bir hükümet olabilir mi? Bakın işte Başbakanlık Basın Merkezi. Bunu kabul edemeyiz arkadaşlar. Şimdi bakın, Şeyh Edebali'nin güzel bir lafı var. Erdoğan da bunu zaman zaman söylüyor. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Biz insanımızı yaşatmak zorundayız. Bir siyasetçinin, siyasetin, hükümetin en önemli görevi vatandaşının can ve mal güvenliğini korumak. Bundan daha önemli görev olamaz. En önemli görev bu. Dolayısıyla insanı yaşatacağız. O insanları bulacağız. O insanları alıp getireceğiz ki bu devlette güçlü bir devlet olabilsin. Ayakta kalabilsin.
Biraz evvel söyledim, gündeminde Musul yok. Gündeminde rehinelerimiz yok. Bu konuyla ilgili başbakana baktığınız zaman milli irade diyor, milli güç diyor ama üç maymunu oynuyor. Böyle bir şey olamaz. Konuşmak zorunda, görmek zorunda, duymak zorunda, ailelerin çığlığını duymak zorunda. Oralara bakmak zorunda, bunları anlatmak zorunda, çözüm üretmek zorunda. Kaçamaz. Ve bu ülke Başbakanın Cumhurbaşkanlığı kampanyasında kullandığı milli irade, milli güç, böyle mi milli irade, böyle mi milli güç olunur? Şu andaki acz'z milli iradesizliktir. Şu andaki acz'z milli güçsüzlüktür. Bir an evvel başbakanın aklını başına toplaması gerekir. Önceliğimiz her şeyi bir yana bırakmamız lazım. Torba yasa, morba yasa hep beraber biz bu işe bir çözüm üretmemiz lazım. Bayramı da mı böyle geçireceğiz? 37 gün olmuş ya. Bu aileleri bir dinleyin. Bu ailelere bir bakın. Böyle bir şey olabilir mi? Bir empati yapın. Onların yerine kendinizi koyun. Nasıl bunu dayanabilirsiniz? Bebekler var orada. Eşler var orada. Yani buna çözüm üretilmek zorunda. Öyle kameralar karşısında, mikrofon önünde ucuz kahramanlık, ona buna laf atmak, ona buna racon kesmek. Yani bunlar kolay işler. Sıkıysa İsrail'e laf ediyorsun. Ama iddia ediyorlar. Diyorlar ki IŞİD'i sen taşıyorsun. Senin Türk Hava Yolları taşıyor. Çık cevap ver. İddia ediyorlar. Diyorlar ki bombalanan Gazze'de, Filistin'de senin yakıtında o uçaklar kalkıyor. Öyle İsrail'e buradan racon kesmekle olmuyor bu işler. Gideceksin, Gazze'ye gideceğim dedin, gitseydin Gazze'ye. Benim 49 tane vatandaşım için ben niye gitmiyorum Irak'a? Niye gitmiyorum Musul'a? Niye konuşmuyorum Maliki ile? Ne yapıyorum burada? Ne işim var bu gezilerde? Benim 49 vatandaşımdan daha önemli gündem ve önceliğim ne olabilir? Bunu kabul etmek mümkün değil. Suriye'ye, Somali'ye, Mısır'a laf yetiştiriyor bülbül gibi. Ama iş esir alınan vatandaşlarımıza geldiği zaman da dut yemiş bülbül gibi. Böyle bir şey olmaz. Bir başbakan böyle duruma düşemez. Türkiye Cumhuriyeti bu hale devleti getirilemez. Bakın, gözyaşı. Biz de çok üzülüyoruz. Yani tabii ki rehineler öncelikli gündemimiz ama bölgede olan gelişmelere biz de üzülüyoruz. Yani oradaki vatandaşların durumuna, oradaki insanların durumuna biz de üzülüyoruz. Orada insan hayatı söz konusu.
Gözyaşı, acı, hepimizin acısı. Bunları birbirinden ayırt edemeyiz. Ama bakın, Mısır'da eğer sen Esma'ya gözyaşı döküyorsan, şu anda 49 rehine arasında olan iki tane bebek var. İki tane bebek var. Bir yaşına yeni basmış Kuzey Deniz var. Bakın burada resmi. Buna da biraz ter akıt. Buna da biraz gözyaşı ver. Bundan da ilgilen biraz. Yani sen Gezi'de bu ülkenin evlatlarını öldürttün kanunsuz emirlerle. Annelerini yuhalattırdın. Ama dışarıda ona buna ağlıyorsun. Biraz da bu ülkenin, bu vatanın evlatlarına biraz daha önem ver. Bizim senden beklediğimiz bu. Bakın Kuzey Deniz Yıldız. Bir yaşında da bebek oraya gitmiş annesiyle babasıyla ve şu anda esir. Hasta mı değil mi? Ailesi perişan. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla biz üzüntü, acı, gözyaşı hepimizin ama önce kendi vatandaşımızın güvenliğini sağlamamız gerekir. Onun için öncelikle çaba göstermemiz gerekir. Erdoğan'a baktığınız zaman, partisine baktığınız zaman esasında sürekli bir ağlama. Ağlayarak Kalkınanlar Partisi dedim. Sürekli ağlıyorlar. Bir şey buluyorlar, ağlıyorlar. Şöyle yine baktım Erdoğan'ın ağlama dönemi geldi mi diye. Şöyle bir tablo çıkardım. 2004'ten sonra bakıyorsunuz televizyonda türkü dinlerken ağlıyor. 2007 genel seçimlerinde İstiklal Marşı okunurken ağlıyor. 2008'de seçim notunda ağlıyor. 2009'da şiir okuyor ağlıyor. Mektup okuyor ağlıyor. Yani bir şey buluyor ağlıyor. Kardeşim yine Cumhurbaşkanlığı adayısın. Seçim zamanı ağlama zamanın gelmiş. Ya biraz da bu ülkenin 49 evladına ağla. Biraz da onlar için biraz çaba göster. Bu konularda biz her türlü desteği, katkıyı vermeye hazırız. Ama böyle yasakla, efendim gizlilik kararıyla bunlar engellenemez. Bu konuda acilen adım atması gerekiyor. Ben Mehmet Akif'le sözlerimi bitirmek istiyorum. Mehmet Akif der ki, kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu. Yani biz bugün bir vatandaşımızın saçının teline bir zarar gelirse biz bunun hesabını sorarız. Onun için bir an evvel Erdoğan'ın aklını başına alıp bu işe gündemine, önceliğine bunu oturtması lazım. Bırakması lazım Cumhurbaşkanı meselesini.
Bu konuda baştan söylediğim gibi bugün Cumhurbaşkanlığına dilekçemi veriyorum. Devlet Denetleme Kurulu hemen bu konuya el atmak zorunda. Başbakanlık Teftiş Kurulu Başkanlığı'na dilekçemi veriyorum. Onlar el atmak zorunda. Yasağın, gizliliğin kaldırılması lazım. Bu konuda sürekli halkın bilgilendirilmesi lazım. Kriz masası şeffaf olmalı, saydam olmalı, hesap verebilir olmalı. Ve Erdoğan'ın da tek gündemi bu olmalı. Mitingleri falan bırakmalı. Getirsin yurttaşımızı.